R C. R C car diyorsun.
Aldınız?
Peugeot iki bin on bir on üç bin lira. O zamana göre de o pahalıydı. Şimdi herhalde aynı arabanın ederi o kadar etmez ama onun modeline orantılarsak yani yüz elli lira eder herhalde.
iki bin on üç modelde kaça aldıydım? seksen milyar aldıydım. Şimdi ise yüz yetmiş milyar oldu.
İlk arabanın mı? Vallahi Serçeydi o seksen doksan modelde. Ee, o zaman yüz bin liraydı. Evet. Ama eski yüz milyonlardan. Tahmin ediyorum işte şimdi ne olur?
<laughs> Şey dedim şimdi. Bak abi gördün mü eskiden de var ama çok pahalıymış. yüz bin lira dedi abi.
on bin civarında evet.
Golf beş.
Golf beş?
He. Golf beş. iki bin yedi model yirmi yedi bin aldım. Sıfır. Köyden geldik ellenmeyi. Ben sana diyorum ha ucuz abi. Şimdi kesin yedi yüz lirası var. Full the high line.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees.
Benzin o zaman belki on kuruş belki vardı ya da yoktu. He? Ne diyorsun oğlum? He? Aşiret değil yok bu gerçek pakettir.
Teşekkür ederim.
ne, ne yaşandı az önce?
Çok uzun zaman geçti, hiç Vallahi hatırlamıyorum, bilmiyorum ben.
Borsa.
İlk aldığım araba mavi mavi e, iki bin beşte Doğan Select yedi aldım. Şimdi alamam.
Sahip olduğunuz ilk arabanın modeli, markası ve fiyatı.
Ee, Şahin X S L X miydi? beş bin liraya falan <laughs> almıştık. Ee, bundan bir beş sene olmuştur abi değil mi ya?
Şimdi ayakkabı alamıyoruz o paraya.
Renault Sembol iki bin dokuz model dizel yirmi üç bin liraya almıştık.
iki bin on sekiz model Egea sedan. altmış
Senin araban neydi abi?
bin liraya aldıydık. Şu anda iki yüz on bin lira.
Dur söyleyeceğim.
Sahip olduğunuz ilk arabanın marka, model ve fiyatı.
Hiç arabam olmadı.
Bugün benim efkarım var.
yüz otuz bir Şahin otuz bir A R yüz kırk plakasını biliyorum. seksen e, altmış.
Şimdi ilk bindiğim araba mı, ilk aldığım araba mı? İlk bindiğim araba farklı, aldığım araba farklı.
yetmiş beşte. Bak bir dakika. Şakir Usta neydi benden aldığın arabanın şeyi? E, hardal rengi.
İlk aldığım araba Cadillac'tı. Kendi paramla aldım. Yani kendi param, cebimdeki parayla aldım. Cadillac Eldorado'ydu işte o Amerika'da aldığım. Kendi üstüme olan ilk araba oydu. İkincisi Citroen'di. C dört. İkinci onu aldım elli beş bin liraya. iki bin on altıda. Tabii. elli beş, elli beş miydi elli altı mıydı lan hatırlamıyorum. Citroen. <laughs> Ne Citroen? Citroen. Bindiğinle alaka abi aldığın. Ne demek ne alaka amına koyayım? Üniversitedeyken de altımda araba vardı. Evin arabasıydı. Ben kullanıyordum. O yüzden sordum. Ya on bir sene yok on bir değil. yedi sekiz sene o, o arabayı kullandım. Ondan sonra Amerika'ya gittiğim zaman Cadillac aldım kendi paramla. Döndüğümde de işte tekstil yaptığım dönemlerde Citroen aldım.
Şahin.
Hardal, he, hardal rengi Şahin, evet. Ben o zamanlarda iki bin liraya almıştım.
Demek ki ben sıfır bin iki yüze falan almıştım.
Şimdi olsa, Şimdi onun değeri kırk beş bin lira.
Şimdi olsa elli bin.
Evet. Yok, ben sattım onu çok. Onu ne kadara sattım? iki bin
Evet ya, o Citroen'de ay evet. Mekan cennet olsun.
Evet.
Mercedes Vito iki bin dokuz model olacaktı. O dönem yirmi beş otuz bin liraya almışlardı. Şimdi yine Mercedes Vito iki bin on sekiz model var, altı yüz elli bin lira.
Golf e, on beş model e, Highline Golf Volkswagen. İlk aldığımda yüz altmış bin liraydı ama iki yüz elli civarına satmıştım. O, o civarlarda olmuştur, artmıştır.
Benim mi ilk sahip olduğum? Ee, Golf yani iki bin yirmisinde.
iki bin yirmide.
Evet.
Ne kadar aldınız?
O dönemlerde yani otuz beş bin liraya falan almıştım.
Ben yurt dışındayım, Almanya'dayım. İlk araba Fiesta.
Aha.
Ford Fiesta.
Kaç yılında?
yirmi yıl önce.
Ne kadar aldığınızı hatırlıyor musun?
Orada yüz elli euro da araba var. Yani bisikletten ucuz. Şu andaki arabam Audi Q beş. Q beş. Hayır, dört kapı, e, altı yıllık. E, şu anda e, ikinci el almıştım yirmi beş bin euro. Şu anda değeri on iki bin verirlerse iyi.
Ee, sahip olduğum arabanın modeli Nissan Qashqai. <laughs> Fiyatı da yüz, yüz yetmiş sekiz.
<laughs> yüz yetmiş sekiz.
O civara yakın. Aynen olmuştur. Şimdi zam geldi ya. Ama elimdeki araba Range Rover.
Sahip olduğun arabanın markası neydi?
Kartal.
Şey, Kartal aldım. Yani on
Bizim Kartal çalınmıştı. Benzini bitmişti amına koyayım. Anlattım bunu. Bizim babam tekstil yaptığı zamanlarda bizim bir dükkanımız yoktu yani. İlk dükkancılığımız vardı. Dükkancılık bittikten sonra babam bere işine girmişti. Bere de böyle bizim ofisin arkasında ne denir oraya? Böyle otoparkta bazı dairelere ait kilerler olur. O kilerlerin içerisinde babam orada çalışıyordu gece gündüz. Yani orada işte malları oraya diziyordu. Böyle rutubetli de bir yerdi. Rutubet kokusu ne zaman burnuma gelse hep şey derim böyle. Aa bak bizim iş yeri burası diye. Bizim siyah bir kartal vardı. Siyah kartal kömürlük. Yani kömürlük ama o apartman şey yapmıştı o kömürlüğü. Adam etmişti biraz, kiralıyordu anladığım kadarıyla. O zamanlar ben çocuğum, çok küçüğüm. Kartalı çaldılar bir gün o deponun önünden. Babam içeride çalışırken bayağı evin otoparkına girdi, girdi herif. Kartal'a bindi. Adam kaçırdı. Benzini bitmiş bir kilometre ötede. İnip kaçmış amına koyayım. Arabayı öyle geri bulmuştuk. Aynen aynen benzin kafeyi sordum zaten.
Enteresandı yani. Bir de babamla Tipo'yla, Tipo muydu tabii Uno muydu Tipo muydu? Onunla iki yüz, iki yüz yapmıştık. iki yüz ya da iki yüz on olması lazım. Yokuş aşağı amına koyayım <laughs> kapatmıştık. Ben çok küçüktüm yine. Oo dedim baba. Ne kadar hızlı gidiyoruz. Vallahi iki yüz yaptık. Kadran sonuna dayadı babam böyle. Vani mıçı. Bana benim saçlar dalgalanıyor. <laughs> Ulan bunu yıllar sonra konuştuğum zaman babam çok kendine kızıyor hep. Ulan diyor nasıl ya? Tipo, Tipo'yla nasıl öyle bir şey yaptık onu? O araba nasıl iki yüz bastı? <laughs> Vallahi ne bileyim. Dur bakayım Tipo gösterge yazacağım. Kaçla onun kadranı? Tipo kadran. <laughs> Zaten iki yüz son amına koyayım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Uzun yolda yokuş aşağı yapmıştık onu böyle. Bayır aşağı yardırmıştı babam. Bir de babamın biliyorsunuz bir kaza anısı var. Onu birlikte yaptığımız yayında anlatmıştı. Eski o askeri jip gibi olanlar. Ne serisi lan? C miydi o? C X miydi? O bardan takla atan arkadaşını hatırlayın. Bebek, bebek yokuşunda. Animasyonunu bile yapmışlardı onun ya. Vay be, anılara ona koyayım. Artık hayatı yaşamıyoruz ki anı anlatalım.
on yıl, on yıl öncesi.
Kaça aldınız?
E şimdi çok ucuzdu o zaman yani aldığımız zaman. E, sekiz on milyar bir şey alıyorduk.
<laughs> Sek.
sekiz on milyar bir şey alıyorduk. Ama şimdi benim yanımda kedi var. Ha, mesela ben bir buçuk yıl önce aldım, yetmiş beşe aldım. Şimdi üç yüz üç yüz otuz
Evet, ben geçen gün baktım kedilerin fiyatına. üç yüz elli üç yüz yetmiş aralığında otomatikler başlıyor. dört yüz bin liraya yakın.
diyorlar.
O dört yüz bin lira olur o.
iki bin on beş model. E, he, yani pahalılık, pahalılık gerçekten ekonomi bozulmuş ama dünyada da bozulmuş.
Vallahi ya şirkete dedim bir tane araba alayım. Ben yıllarca Transporter kullandım. Ee, Volkswagen'i de severim yani. Hani öyle ticari araçlarda falan hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, işi daha diğerlerine göre lüks mü geliyor artık neyse. Dedim ne alayım ne alayım, ulan Transporter'lara baktım alınacak gibi değil. Sonra daha ufak bir şey alayım böyle Opel Combo tarzı böyle küçük kasalı bir şey, ticari bir şey alayım dedim. Amına koyayım, otomatiklerine bir baktım. Zaten bir tek otomatik kedi de var. O da dört yüz, üç yüz elli bin lira dört yüz bin lira aralığında. İyi ya, malzeme kalitesi iyi. Diğerlerinin hepsi de şey, abi şirket ne? Ha şirket mi dedim? <laughs> Ya şirket amına koyayım. Niye şaşırdınız oğlum bu kadar?
Hani niye, niye şaşırdıklarını anlamadım. Ben mi atlıyorum bir şeyi? Şirket biz diyor herif. <laughs> Ne diyorsunuz siz ya? Hayır ne şirketi diye. Oğlum benim şirketim. Şirkete ticari araç alacağım amına koyayım yani. Çok normal bir şekilde. Connect'lere bak. Otomatik arıyorum. Şimdi ben normalde Transporter benim yıllarca kullandım. Babamın Transporter yani o manueldi zaten. Ama dedim ki şimdi alınacaksa ya İstanbul trafiği falan çekilmiyor. Manuel almayayım. Çünkü sadece ben kullanmayacağım o arabayı. Herkes kullanacak. Bizim ekipten birileri kullanacak. Babam kullanacak. Ben kullanacağım. Hani dedim en azından otomatik bakayım ama yok. Otomatik ticari araç yok hesaplı. Şirketle şirketi. Vallahi benim kendi şirketim var. Tekstil de var işte içinde. Bir iki şirket daha açtım, onlar boşver. Enişte Doblo'yu sattın mı? Can hoş geldin. Ha, hiç görmediniz daha önce şirketi. Tamam, bir gün yayında gösteririm size ya. Tanıştırırım. Özel ürün satıyoruz ya. Ürünleri gösteririm size. Erotik shop açtım. Bir gün yayında konuşmuştuk çok karlı diye. Oturduk aile toplantısı yaptık. Dedik ki yok mu? Babam dedi ki var amına koy. <laughs> Başladık. Ben kazandığım bütün parayı oraya yatır. En büyük malzemelerden, <laughs> en kalitelilerinden topla. Dolar euro ile alıyoruz ha. Yakında çıkacak işte. İnceleme, inceleme videosu çekerim. Cordyceps.